Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kedimizle beraber, Yumak'la yani.
Evet arkadaşlar, video çekeceğiz. Kenan e, yeni kedimiz Yumak'la oyun oynayacak.
Hmm. Na, e,
Yumak. Yumak burada arkadaşlar, gördüğünüz.
el salla.
<laughs> El sallar.
El sallayamaz.
Evet, sallayamam.
Çünkü o da küçük.
Evet.
İki aylık bu arada arkadaşlar.
Şimdi iki aylık değil Kenancığım.
İki aylık.
Dört aylık falan büyük bir ihtimalle.
Küçük daha.
Evet. Daha yavru arkadaşlar. Şimdi Kenan onunla oyunlar oynayacak.
Onun bir tane ipi var. Onun bir tane ipi var.
Evet.
Onu alıyorum.
İpi var.
İpi burada. Mavi bir. Hadi gel oğlum.
Hemen zaten gördüğünüz gibi geliyor.
Bakın bunu çok böyle havaya kaldırıyorum. Şey oluyor.
Zıplıyor ya.
Böyle durabiliyor.
Çok tatlı.
Ayakta durabiliyor. Biliyorsunuz arkadaşlar, büyük olsaydı böyle çok yaramaz olmazdı. Yani küçük olduğu için çok şey, çok oynar.
Oynak bir kedi gerçekten. Çok güzel oyunlar oynuyor.
Çok tatlı.
Koştur biraz istersen Kenan.
Tamam.
Daha güzel oyunlar oyna.
Evet.
Çok güzel oyun oynuyor çünkü arkadaşlar gerçekten.
Pençesi bazen bize şey, pençesi acıtıyor, o yüzden sıkıntı.
Evet, tırnakları biraz uzun arkadaşlar. Kestirmek istiyoruz.
Bir de böyle e, böyle e, gıdıklıyoruz altından, böyle ısırmaya çalışıyor. Bir de asılıyor böyle, kucağına alıyor elimizi. Yavrum, elini çıkart oradan. Bak yine pençesini soktu buraya. Bırak beni. No. No. Konuş, e, İngilizce konuşsam anlar mı ki? Anlamaz tabii. Koşturacağım evladım seni.
İngilizce biliyor musun?
Bilmiyorum. Sadece no, evet. Ay, evet mi? No. Dur bir dakika. Şöyle bir güzel poz.
Yumak. Bak bakalım Yumak.
Kucağıma alayım. Daha güzel bak. Çok fazla çok fazla kucakta durunca arkadaşlar sıkılıyor. O yüzden böyle yüzümüzü böyle böyle yapıyor.
Evet arkadaşlar, birazcık tırmalıyor ama öyle çok saldırgan bir kedi değil. Daha yavru olduğu için korkuyor birazcık.
Küçük olduğu için
Kendini korumaya çalışıyor o yüzden. Ama
ama çok güzel. Ee, yeni aldığımızda böyle koltukların altına giriyordu. Çünkü daha yeni geldi, alışamadı buraya.
evet, şimdi alıştığı için artık çok güzel oyunlar oynuyoruz.
Şimdi alıştı.
O da bizi çok seviyor. Biz de onu çok seviyoruz.
Gıdı gıdı gıdı. Bak şunu dedim az önce. Top olabiliyor böyle bakın. Top yapıyorum.
Evet, ellerimize falan çok güzel oynuyor.
Top olabiliyor.
Yani böyle ısırmaya çalışıyor.
Şuna, şuna bakın şuna. Bak ayaktan e, e, ayaktan dokunmaktan hoşlanmıyor.
Evet.
İstersen biraz oyun oyna Kenancığım.
Tamam.
Zaten uykusu var arkadaşlar şu anda Yumak'ın.
Birazcık. Yani çok da uykusu yok.
Evet. Birazcık var.
Hayır koş. Arkadaşlar şöyle bir e, benim bir tane ayım vardı. Oy, oyuncak ayı. Buna böyle yüzüne vur, vurmuş gibi yapıyorum. O da böyle ona vuruyor.
<laughs>
Şu an ayağına bakıyor yalnız.
Hemen kediyi de çekelim birazcık.
Koş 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 koş. Tam oldu. Bunu gösterecektim. Ay. Pençesi olduğu için tabii yapamadım.
Yakaladı.
Benim de benim de pençem olsaydı böyle.
Bakın çok tatlı, böyle ayakta durabiliyor. Kenan dur aşkım. Çekme, oyun oynasın birazcık. Pipetle, pipetle de çok güzel oynuyor. Pipeti de göster. O, e, onun mamasını falan da gösterelim.
Tamam. Arkadaşlar bu da ödül maması. Et, et parçası gibi.
Evet bakalım. Burada ödül maması var.
Ee, annem onu birazcık koydu. Ee, ödül, ödül yapmadı ama.
Evet burada pipeti var. Pipeti çok gerçekten çok seviyorum.
Pipet, pipet de bak koş, aynı ip gibi bu da.
Maması falan var arkadaşlar burada da.
Bak neden yaptı?
Bakın atlayacak birazdan.
Yakalamak için.
Uygun zamanını arıyor ve yakaladı.
Ama şöyle daha güzel bak. Bırak oğlum. Bunu görüyorsun değil mi bak? Bak bunu görüyorsun. Hadi koş. Koş.
Koşmadı çünkü <laughs> kapının altından çıktı.
<laughs>
O da gitmek istiyordu aslında.
Ama bak bunu da atınca oluyor bak. Bunu da atınca böyle koşuyor.
Oyun oynamayı gerçekten çok seviyor arkadaşlar.
Bakın bir şey söyleyeyim mi? Böyle durabiliyor.
Gel Yumak. Gel.
Ee, hani e, kedi, büyük kediler var ya, büyük kediler hani dur hareketimi göstereyim.
Dur Kenan, alma istersen kucağına, sevelim biraz biz de onu. Çok tatlı arkadaşlar.
Pençesine dokunuyorum şu an. Değdim. Pençesi beyaz beyaz arkadaşlar.
Hemen sev. Sevmeye başlayınca hemen hır hır yapıyor.
Ay hır hır neden yapıyor arkadaşlar?
<laughs> Kamerayı.
Çünkü böyle e, mutlu olunca hır hır yapıyor. Yemek mi yiyeceksin? Yemek mi yiyeceksin?
O pipetini arıyor galiba.
Ay pipeti gitti.
Pipetini hemen getirelim o zaman. Hoppa geldi pipet. <laughs> Al bakalım, sihir, sihir güçlerimle pipeti getirdim arkadaşlar.
Oy çok iyi.
Gel Yumak. Yumak.
Bak saldıracak.
Gel pis pis pis.
Hadi.
Tuvalete geldiğinde ise kumuna yapıyor arkadaşlar.
Bekleyin birazcık oynasın şöyle. Biz de şuraya atalım.
Kenan çıkart istersen onu oradan. Birazcık daha ortaya gelsin. Ben çekmekte birazcık zorlanıyorum.
Ama kucağıma mı alayım?
Yok, kucağına almadan gelebilir. Gel çağıralım onu. Yumak gel. Pis, pis, pis.
Onu yere vur.
Yumak.
Yere vur.
Yumak gel oğlum.
Yere sert vur yere gelsin. Bak e, koşmak için pozisyon aldı.
Yumak gel oğlum. Bak.
Bekle bunu bununla çok oynadı bize.
Gelmedi arkadaşlar.
Dur bir dakika.
Gelir inşallah.
Bak.
Evet geliyor. <laughs> Gördüğünüz gibi.
Yakından gösterelim isterseniz bu kediyi size.
Yakından gösteriyoruz zaten arkadaşlar.
Şöyle bakın. Gözleri mavi değil, mavi diyorduk. Ama artık mavi değil. İsmini söyledim mi videonun başında?
Yeşile benziyor. Yumak dedik ya kaç kere Kenan.
Yumak yumak.
Evet arkadaşlar, videomuzun
Sonuna geldik. Güzel bir kediyle zaman geçirdik.
hem siz de tanışmış oldunuz böyle de, böylece. Değil mi Kenan?
Evet.
Kenan, kucağına kediyi al.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.